İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyokimya Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut, rektör adaylığını düzenlediği bir basın toplantısıyla açıkladı. Profesör Doktor Karabulut, yenilikçi, özgürlükçü, eleştirel yaklaşımı dışlamayan, bize ait değerlerle evrensel değerleri birbirini geliştiren dinamikler şeklinde konumlandıran, ulusal ve uluslararası düzeyde özgün bir akademik ekol oluşturabilen bir anlayışı hareket noktası olarak belirlediğini ifade etti.
Davetimizi kabul ettiğiniz için hepinize içtenlikle teşekkür ediyorum. Sizlerin ve kamuoyunun da yakından takip ettiği üzere İnönü Üniversitesi'nde rektör adaylarını belirleme seçimi önümüzdeki günlerde yapılacaktır. Bu anlamda yaklaşık yirmi yıldır İnönü Üniversitesi'nde bilim üreten, önemli projelere imza atmış, üniversitenin farklı birimlerinde görev almış ve yıllardır yüksek lisans, doktora ve lisans düzeyinde donanımlı öğrenciler yetiştirmenin gururunu ve onurunu yaşıyorum. Bildiğiniz üzere Malatya doğumlu olup Malatya'da yetişmiş bir evladıyım. Aynı zamanda Ankara'da üniversite eğitimi tamamladıktan sonra gerek biyokimya alanında, gerek e, yaşlanmayı karşıtı yaptığımız çalışmalar anlamında, gerekse kayısı alanında, gerek kalite anlamında ve yükseköğretim kurumunda e, kalite alanında başkan danışmanlığı yaptığım süreç içerisinde Yüksekokul Müdürlüğü yaptım dört yıl ve bu anlamda da evde bakım konusunda da yine e, Türkiye'de ilk defa olmak üzere değişik e, projelere imza attık. Yine kendi alanımızda birçok çalışmalar yapıp e, bu projeleri yayınlama imkanı bulduk ve uluslararası e, çalışmalara imza attık.
Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut, İnönü Üniversitesi'nin yerel değerlerini koruyarak bir dünya üniversitesi kimliğine ulaşması, dünyanın nitelikli üniversiteleri arasına girmesi yolunda hizmete talip olduğumu ifade etmekten mutluluk duyuyorum dedi.
Üniversiteler bu görevleri yerine getirmenin yanı sıra kenti ve ülkesi için yol gösterici, yenilikçi, özgürlükçü ve aynı zamanda bize ait değerlere, evrensel değerleri birleştiren, bütünleştiren kurumlardır. Bu anlayışla İnönü Üniversitesi'nin yerel değerlerini koruyarak Türkiye'deki nitelikli üniversiteler arasında yer almasını sağlamak ve bir dünya üniversitesi kimliğine ulaştırmak amacıyla İnönü Üniversitesi rektör adaylığına talibim.
Profesör Doktor Karabulut, daha bilinçli, ülkesini seven, insanlığın derdiyle dertlenen bir nesil yetiştirmek için gelin üniversitemizi dört yılda dört dörtlük yapalım ifadelerini kullandı.
Kurumuna değer katan öğretim elemanlarıyla geleceğe yön verecek kaliteli ve bilinçli öğrenci potansiyeliyle, şehriyle ve ülkesiyle dünya üniversiteleri arasında ilk beş yüze, yine ülkemizde ise ilk onda yer alan güçlü bir üniversite olmak hedefimizdir.
Ulusal ve uluslararasında kendinden söz ettiren bir üniversite olmaktır.
Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut, rektör olarak atanması halinde İnönü Üniversitesi'nde yapmayı planladığı bazı projelerini basın mensuplarıyla paylaştı.
Bu hedefleri gerçekleştirme yolunda sayısız projelerimiz mevcuttur. Bunlardan bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Örneğin Kanser Tanı, Tedavi ve Araştırma Merkezi. Bu alanda da yaptığımız çalışmalar ulusal ve uluslararası arenada da oldukça yer buldu. Kayısı Araştırma Pazar Araştırma Merkezi. Bildiğiniz üzere kayısının e, pazarında ve e, üretiminde ve e, yine ihracatında ciddi sıkıntılar yaşanmakta. Bu anlamda destek olmak. Yine akademide Kadın Çalışmaları ve Sorunları Birimi, Ar Ge ve İnovasyon Merkezi. Gençlerimiz önemli olan kaliteli nesil yetiştirmek. Yetiştirdiğimiz öğrencilerimizin istihdamı önemli. Bu anlamda yaptığımız projelerle de onların meslek edinmelerinde de gerek YÖK'teki e, gerekse ona, e, sonraki süreçlerde e, e, görev almalarında destek olmaya çalıştık. Bundan sonraki misyonumuzda özellikle vizyonumuz da bu anlamda olacak. Hepinizi saygı, sevgi ve ile selamlıyor. Desteklerinizden ötürü hem akademisyen arkadaşlarıma, hem değerli basın mensubu üyesine, hem değerli Malatyalı hemşerilerime ve değerli S T K temsilcileriyle diğer taraftan tüm hemşerilerime çok teşekkürlerimi sunuyor. Değerli basın mensuplarıma da tekrar teşekkür ediyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.